Merhaba, bugün üç Mayıs iki bin yirmi dört Cuma. Üretken yapay zekanın geleceği kurumsal uygulamalardır. Kate Peiris, üretken yapay zekanın duvarda yazdıklarını altı ay önce görmeye başladığını söylüyor. Peiris, sunum yazılımını üretken yapay zeka ile zenginleştiren San Francisco merkezli bir girişim olan Tome'un kurucu ortağı ve genel müdürüdür. Ayrıca yeni bir odak noktasını da duyurdular. Genellikle PowerPoint on GenAI olarak tanımlanan uygulamaları doğrudan kurumsal müşterileri hedef alacak. Geçtiğimiz hafta yapay zeka destekli bir arama motoru sunan bir başka popüler girişim olan Perplexity, Perplexity Enterprise Pro'yu başka bir büyük finansman turuyla birlikte duyurdu. İkili, konuşkan kurumsal sohbet robotları için Benchmark Capital'dan yirmi beş milyon dolar ve Sequoia'dan seksen beş milyon dolar olmak üzere önemli miktarda finansman sağladı. Microsoft açılış şeffaflık raporunda sorumlu yapay zeka için çok şey yaptığını söylüyor. Microsoft'un yeni bir raporu, şirketin geçen yıl sorumlu yapay zeka platformlarını piyasaya sürmek için attığı adımları özetliyor. Microsoft, esas olarak iki bin yirmi üçü kapsayan sorumlu yapay zeka şeffaflığı raporunda yapay zeka ürünlerinin güvenli bir şekilde dağıtılması konusundaki başarılarını övüyor. Yıllık A I şeffaflık raporu, şirketin geçen yıl Temmuz ayında Beyaz Saray ile gönüllü bir anlaşma imzaladıktan sonra verdiği taahhütlerden biri. Microsoft, raporunda geçen yıl otuz sorumlu yapay zeka aracı oluşturduğunu, sorumlu yapay zeka ekibini büyüttüğünü ve geliştirme döngüsü boyunca riskleri ölçmek ve haritalamak için üretken yapay zeka uygulamaları yapan ekiplere ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Microsoft, A B D polis teşkilatlarının yüz tanıma için kurumsal yapay zeka aracını kullanmasını yasakladı. Hyundai, otonom sürüş girişimi Motional'ı hayatta tutmak için bir milyar dolara yakın harcıyor. Alexandra Balkova, V C'nin durumu hakkında herkes için yapay zeka hesaplaması. Evet, bugünkü haberlerimiz bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.